Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Sezai. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar CNAF oynuyoruz. Evet, FNAF'ın bir değişiği CNAF. Burada böyle 3D bir şekilde hareket edebiliyoruz. Böyle her yeri gezebiliyoruz. Bunda anana dur lan dur. Bir dakika. Her yeri gezebiliyoruz arkadaşlar. Ben ikinci geceden başladım ben, o yüzden quick to menu yapacağım. Arkadaşlar her yeri gezebiliyoruz, dolaşabiliyoruz. New game yapalım. İnşallah bu oyunda da sövmem. İnşallah bir Freddy Mreddy karşıma böh diye çıkmaz inşallah. Freddy Fazbear's Pizza. Pizza. Hadi anladık. Aile falan mı kaybolmuş, öyle bir şey diyor orada herhalde. Geç. Açılacak. Açılıyor. Evet. Buna basmıyor muyuz oğlum? Heh. 3D bir şekilde dolaşabiliyoruz arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ama merak etmeyin, oyun ilk gecede 4, saat 4'e kadar hiç hareket etmiyor. Ne bakıyorsunuz lan? Kuşlar. Elektriği mi kullanıyor? Gözleri beyaz olduğu zaman çıkıyorlar. Keşke ikinci geceden başlasaydık ya. Çünkü bu gece çok sıkıcıydı. Dün saat 4'e kadar oynadım. Saat lan ne saat 4'ü? Oyundaki 4'e kadar oynadım, anca hareket ettiler. Zaten zaman bu diğer Five Nights at Freddy'ye göre, FNAF'a göre daha az, daha hızlı geçiyor. Nedense. Bir dakika. Grafiklerde bir sıkıntı var ya. Çavuş. Şunu yazalım şuraya. Birazcık kasma geldi de arkadaşlar. Resim. O 8 çekiyor. Olsun, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Video çekiyorum diye az düşmüştür. Ananı avradını, artıyor lan. Video çok çekmişim. Niye video çekiyorum? Bir de stok video yapıyorum. Şu ana kadar 3 tane stok videom var arkadaşlar. Saat kaç? Aha. Burada yapamıyorum. Doğru, doğru. Saat daha 1. Hayır.
Oğlum ben her zaman şu Foxy yüzünden kaybediyorum ha. Vallahi 5. 3. geceye gelir gelmez çıkıyor, gebertiyor beni. Gözlerim şey olduğu zaman hemen. Buna çok korkunç. Biraz sesi kısalım. İnşallah şu ana kadar ses bu kadar fazla gelmemiştir. Biraz sesi kısalım. Çünkü geçen videoda zzzz diye sesler var böyle. Freddy zıpladığı zaman mesela çok fazla ses çıkmıştı. Ben ondan korktum he. Normalde geleceğinden değil. Bonnie fırladı ya öbür videoda. Öbür FNAF videosunda. Foxy çıkmıyor ilk iki gece ya. Boşver. Bunlar 4'te aktifleşecek bu arada. Evet herhalde. Bakalım. Şimdi mesela Foxy buraya geldi. Buraya geldi. Oradan beni öldürebiliyor mu? Selamun aleyküm abiler. Oğlum 20 oldu lan, artıyor lan. Bayağı kasıyor ya. Ben de diyorum niye bu kadar kasıyor. Size kasma geliyor mudur bilmiyorum ama bana bayağı geliyor şu an. Baksana. Ekran gitti az önce. Olsun, sıkıntı yok. Ne bakıyorsunuz lan puşlar? Yavaş yavaş saat 4 olacak. Ben bir saat 4 saate bakayım. Arkamızda da saat var ha. Saat 4 olduğu zaman az kalmış 4'e. Birazdan uyanır bunlar. İlk Chica uyanıyor, ondan sonra Bonnie de uyanıyor. Video çekiyor değil mi lan? Çekiyor çekiyor, boşver. Evet. Bak korkuyorum ha. Korkuyorum. Artık biriniz Allah'ın aşkına çıksın ne olur. Çıkmasın lan. Çıkmayın lan. Çıkmayın. 5'te çıkıyorlar ya. Ne oldu ama saat kaç oldu ya? Bakayım saate. Saat 4. 5'te çıkacaklar herhalde. İzleyelim böyle o zaman. Bu da 77 oğlum. Sabah bu iki kapıyı da kapatsam tutar ya. Aha. Chica uyanıyor. Bakın gözleri beyazlaşıyor, uyandı, yürüyor. Bu ne de birazdan gider. O hemen benim yanıma gitmiyor ya. İnşallah şuraya gider ya. Buraya gittiği zaman şey oluyor. Aha bak bu. Bak bu da uyanıyor. Baba baba. Nereye gidiyor? Oraya gir ne olur gir, helal olsun be. Oğlum güzel.
Şey nerede? Bonnie, where are you? Bonnie? Ya burada. Oğlum lan kapat kapıları, bekleyin ya. Oh. Öbür oyunda da böyle yapmıştım. Ha, saat 5 olduğu zaman ikisini de kapattım. Bu saate bakıyorum full. Bak bu saat 12, şu dönen şey 12'ye geldiği zaman bitti demektir. Oğlum 23 oldu, 20 oluyor oğlum. Kerim öyle iş ha. Bak çok artıyor. Bu videoda çok jumpscare yemem ya ben. Tek Foxy'den korkuyorum o kadar. Ve bom. Oğlum şu yan da gözükmese. Yay! Gece 2. İkinci gece. Oğlum şeylerin, robotların hareket ettiğini görüyorsun. Sen hala burada yaşıyorsun. Buradasın. Olur mu böyle ya? Oğlum çok odaklandım lan. Birazcık konuşayım şimdi size. Siz bir anda jumpscare yiyeceğim diye korkmayın siz de. Ben de çok korkuyorum. O yüzden bir odaklandım ama. Vallahi çok korkuyorum. Bir jumpscare atarsa gelirim. Şimdi desek bu ikisi de şey içine girdi. Ben buradayım. Beni öldürme buraya gelmek zorundalar mı? Ve geçen şurada böyle cam böyle şey varmış. Easter egg varmış. Bir tane ayım falan varmış Freddy gibi. Ara sıra önüme It's me falan yazıları çıkıyor. Çıldırıyorum oğlum. Dı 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 dı. Selamun aleyküm. Bakın lan. Selamun aleyküm. Ya uyanın da. Uyanmayın, uyanmayın, boşver. Beni siz duymadınız. Ben şarjımı harcamamak için buraya geliyorum ha. Şimdi push Foxy bir anda çıkmasın. Kovalamasın beni. Ben bakıyorum mu diye bak gel uyanmıyorlar. Ben bakıyorsam hiç gitmeyeyim o zaman. Bak bu sesi hiç sevmiyorum bak. Bir şey uyanıp bana jumpscare atarsa ana avrat söverim bak. Çıkar çıkarım sikerim videosunu bak vallahi çok. Bu ses olunca bir şey uyanıyor var ya. Bakayım. Foxy uyanmamış. Ne bakıyorsun lan? Bana bakıyor lan bu.
Ne bakıyorsunuz lan piçler? Bak, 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 bu ne, bana bak böyle bak. Vallahi söverim sana ha. Buradan daha iyi görülüyor. Buradan hiçbir şey görünmüyor. Sadece Bonnie gözüküyor buradan. Uy, çok korkunç. İki gece kaç dakika oldu lan? Göstermiyor ki. Ben onu ayarlayayım birazdan, bir dakika. Çok korkunç. Bir şeye bakıyor bana. Foxy iki gece falan önce gelmiyorlar. Bunlar da artık kaçta kalkıyor herhalde. Uyanma saatleri mi var bunların? Bu ne? Saat gece 1'de saat 5'e kadar uyanmıyorlar. Gece 2'de saat 4'e kadar ya da 3'e kadar. Yok, 2'ye kadarmış. Ha, ikisi de uyandı. Bana gelmeyin. Öyle bir söverim ki. Bakıyor. Biri geliyor. Hay mutfağa gidiyor ya. Aha! Buraya mı geliyor? Bu mutfağa gitti de. Kitchen'a gitti de o. Buradan buraya gitti bu. Hı hı. Biri mi var ya? Tamam kapı. Bu oyuna da buranın sesi çıkmıyor abi. Ana bacı sövüyorlar abi. Ne bakıyorsun lan? Bak korkuyorum ha. Hadi be. Saat kaç? Saat daha 4. Uy, bunu çıkmış lan. Security bay buraya gelme bir daha. Onların gideceği zaten iki tane yer var. Ben bir şu Foxy'ye bakayım da. Foxy yok. Foxy yok. Foxy yok. Foxy yok. Foxy nerede? Foxy yok oğlum. Ha, var. Burada lan. Aman benim gözümüz.
O Foxy bir anda gelecek var ya. Ben öyle bir söverim ki Foxy gelirse. O yüzden kapı kalsın öyle. Ama elektrik bayağı gidiyor ya. Bak uyanıyor, baba baba. Bir şey geliyor bak. Hop. Ha. Ciddi ciddi yok. Ben mi körüm abi, göremiyorum ya. Bu burada. Ha, ciddi yok. Geliyor. Ya push. Nereye geliyor? Tamam, bitti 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 bitti. Yarım saatte %99.99 geçeriz abi. Ne bakıyorsun lan? Açacağım ya işi. Siktir git. Şimdi ne yapıyor? Buraya geç bak. Ne bakıyorsun gevşek? Bu burada da bu Foxy şeref yoksunu nerede? O da mı kapıda? Vallahi Foxy yok lan. Where are you? Olsun birazdan zil çalacak. Zil çalacak ne ya? Olsun çaldı. Oh. Bu saatte de böyle ilk başta girdiğimde ikinci gece değil ya arkadaşlar. İlk baş girdiğimde fark ettim. Üçüncü gece en zor gecelerden birine geldik. Video kaç dakika oldu ya? Bakamıyorum da. Ben videonun dakikasına bakayım, hemen geliyorum ya. Bir dakika mı? Oha, kendimi görüyorum lan. Ama bu ne lan? Kendimi gösterme gösterme, oyun kasıyor. Kendimi gösterme. Bunu kendimi bir gösterdim, oyun gitti lan. Hello. Bak direkt uyanacaklar artık. Foxy'den artık korkmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Foxy her gün gelmeye çalışacak. Bir günde iki kez gelecek. Bu şu an üçüncü gündeyiz ya.
Hey, listen, I had an idea.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuck,
Ya bana bakıyor abi ya.
try playing dead. You know, then there's a chance that
Ne bakıyorsun gevşek? Hey, bak buraya girdiğimde şey düşüyor. Buraya çıktığım zaman, şuraya baktığım zaman hala
costume might try to stuff a metal skeleton.
aman çözememişim. Kim gitti? Üçü de burada oğlum, çok karanlık ya. Tek niye oraya ışık koyun? Bir tane Freddy'nin üstüne koysanız olmuyor muydu? Aha uyandı. Ama o benim hemen bana gelmez o diye düşünüyorum. Önce Chicken'la gider, ondan sonra bana gelir diye düşünüyorum. Buranın tek güzel şey yanı ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Böyle nasıl geldiklerini görebiliyorsunuz buradan. Böyle normal FNAF'taki gibi görmen, şey yapman gerekmiyor. Böyle ışığı açman gerekmiyor. Direkt şöyle bakabilir, hemen gidebilirsin yani. Bu kesin uyanacak bu arada. Ne yapıyor bu? Ne bakıyorsun lan? Aha. Bu da gidiyor. Hadi git şuraya git ya. Bak burası ne güzel ya, değil mi? Pizza mizza var. Kafa mafa var. Git oraya. Bonnie, Bonnie. Ne bakayım? Bonnie bana gelme Bonnie. Allah belanı versin. Onun avradını gitti. Gitmedi. Bu gidiyor. Nereye gidiyor lan? Gördünüz ya. Nereye gidiyor? Hop. Daha gelmiyor. Geliyor. Ne geliyorsun lan gevşek? Kapat kapıyı. Bak kapat kapıyı. Hop. Ne izliyoruz? Foxy'ye bakalım yani. Foxy yok. Foxy yok. Oğlum taşak geçiyorlar bende. Aa bu da geliyor. Like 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 like. Git artık, siktir git. Neredesin? Git lan. Bu da burada değil mi? Nerede? Bu direkt kapının önünde değil mi? Push. Bakıyorum da göremiyorum abi. Push. Ne kapının önünde bekliyorsun? Ha, siktir git. Bir daha gelme.
Bak şimdi Foxy böyle bir anda zıplayacak kaf. Ah! Sen de siktir git. Ödüm patladı pezevenk. Bir anda çıktı gitti ya. Puşt. Saat kaç? Saat kaç? Saat daha 2. Geçtim mi yine? Geçmiş. Güzel. Geç. Allah belanı vermesin bu ne? Şu an try hard oynuyorum. Konuşamadım amına ya. Gidiyor mu? Gitti mi? Piç burada bekliyor. Lan siktir git amına, ışığı açtım ya. Ay pezevenk bu da geliyor. Oğlum sen niye geliyorsun? Senin neyin eksikti? Pezevenk. Korkuyorum ya. Ne gülüyorsun ya? Git artık Bonnie, git, siktir git. Git lan. Ne yapıyor bu? Nerede? Bakın. Bu da burada mı? Bu direkt kapının önünde, dur, ışığı açayım bari. Gitti. Biri gitti. Biri gitti. Ha burada pezevenk bak. Aha gidiyor. Helal be. Aferin koçuma benim. Lan. Ne oldu amına? Ne oldu Foxy? Foxy mi? Bonnie hala buraya mı geçti? Buraya geçti. Gidiyor. Mu? Şu ışığı kapat ya. Abicim beni bir sal. Saat kaç? Ama saat daha 4 ya. Hay senin Bonnie'ni. Heh. Bir daha gelme, belanı sikerim seni. Ben o kapının önünü biliyorum. Oğlum çok çabuk gidiyor ya. Git lan. Aa!
Gitti. Bakalım. Bak yine oraya gidiyor. Geliyor galiba. Ara sıra bug oluyor ya. Vallahi ara sıra bug oluyor. Ya şu gördüğüm Foxy bir anda hemen geliyor buraya. Işınlanıyor bildiğin. Hay Bonnie, Allah belanı vermesin ya. Oğlum şeye gerek yok lan. Kameraya gerek yok. Tek Foxy'ye bakıyorum, yetiyor yani. Bu da geliyor. Bari tam gelmeden açmayayım. Yavaş yavaş gelsin. Ne bekliyorsun? Yürü lan. Şu üçüncü gece bitsin de ben çıkartıp kapatacağım videoyu. Gel gel. Ananın şeyine gel pezevenk. Ne yapıyorsun burada? Saat 5 güzel. Saat 5. 5. Hadi be. Hadi lan. Hadi. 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 Bu ne Allah aşkına, siktir o git ya. Gitmiş, gitmemiş. Kesin kapının önünde bu arada. İşte kapının önünde. Tamam tamam tamam, rahatız. Rahat, saat hızlı geçsin. Allah aşkına yürü lan. Bak gel kovanı çevir altı yaparım. Lütfen yürü. Lütfen. Hadi ne olur. Hadi. Hadi lan. Lan şeyim bitiyor lan, hadi siktir git hadi. Hadi. Lütfen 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 hadi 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 ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur hadi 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 hadi. İlerle lan. Altı. Yes. Ah. Ah. Oh tamam amına ya. Siz duyun. Ay. Ay ya. Tamam lan, tamam tamam, abarttık abarttık. Bir videoda bütün şeyi bitireceğiz galiba. Bir dakika. Ay. Ay çok zordu, çık. Quick to money. Yes. Quick to money. Evet. Evet arkadaşlar, bu bayağı çok zorlandım. Bunun ikisi %100 gelir çünkü diğerinin gelmeyeceği belli. Çünkü onu hiç beğenmedim. Ama bununkini %100 getireceğim, merak etmeyin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay diyorum.